Müge Anlı eşi Şinasi Yüzbaşıoğlu'nun jestine canlı yayında söylediği sözlerle sosyal medyaya damga vurdu. Şimdi haberin detaylarına geçelim. ATV'de ekrana getirilen Müge Anlı ile Tatlı Sert programının sevilen sunucusu Müge Anlı, eşi Şinasi Yüzbaşıoğlu'nun sürprizi karşısında canlı yayında sarf ettiği sözler ile magazin gündemine damga vurdu. Müge Anlı ile Tatlı Sert programı ile 15. sezonuna giriş yapan Müge Anlı bugün programının yeni yayın döneminin ilk günü ile ekranlardaki yerini aldı. Şinasi Yüzbaşıoğlu ile sürpriz bir şekilde evlenen ünlü sunucuya eşinden yeni sezonunun ilk gününde büyük bir jest geldi. Müge Anlı ile Tatlı Sert programında bugün canlı yayın sonunda yaşananlar sosyal medyaya adeta damga vurdu. Kendisine gelen mesajları yayın sonunda okuyan Müge Anlı eşi Şinasi Yüzbaşıoğlu'ndan gelen kartı, "Kocam göndermiş," diyerek fark etti. Eşinin notunu okuyan Müge Anlı, Şinasi Yüzbaşıoğlu'nun bu jestine romantik bir yanıtla karşılık verdi. Program sonunda kendisine gelen hediyeler için teşekkür etmeyi ihmal etmeyen ve kendisine gelen notları okuyan Müge Anlı, eşinden gelen notu görünce romantik anlar yaşadı. Müge Anlı'nın eşinden kendisine gelen kartı fark etmesi üzerine sarf ettiği sözleri ise ekran başındaki ve stüdyodaki seyircileri gülümsetti. Şinasi Yüzbaşıoğlu'nun, "Hayırlı yayınlar hayatım, seni seviyorum," notuyla yaptığı jestine karşılık Müge Anlı da canlı yayında eşine, "Kocam göndermiş, ben de seni seviyorum," yanıtını verdi. Daha fazla haber için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.